Evet, yeterli çoğunluğumuz vardır.
Evet, Sayın Başkanım, mazeretli sayılmaları yönünde dilekçe veren meclis üyelerimiz var. Arz ederim. Sayın Ünal Çetinkaya, Sayın Fırat Demirci, Sayın Turgay Gen, Sayın Recep Karatop, Sayın İbrahim Özkan, Sayın Mehmet Ali Erdoğan, Sayın Hasan Özdemir, Sayın Mutlu Ulutaş, Sayın Metin Altunbas, Sayın Orhan Avcı mazeretli sayılmaları yönünde oylanması hususunu arz ederim.
Buyurun. Evet arkadaşlar, mazeret bildiren meclis üyelerimizin mazeretli kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. İsimleri okunan meclis üyelerimiz oy birliğiyle mazeretli kabul edilmişlerdir.
Sayın Başkanım, tüm komisyon raporlarının okundu kabul edilmesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Evet arkadaşlar, tüm komisyon raporlarının okundu kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Tüm komisyon raporlarımız oy birliğiyle okundu olarak kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündemin ikinci maddesi arz ederim.
Gündemin ikinci maddesinden önce ben bir açıklama yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Pençe Kartal operasyonunda, harekatında vefat eden Yüzbaşı Ertuğ Güler askerimize başsağlığı ve sabır diliyorum tüm yakınlarına. Bu harekatta 3 şehit oldu. Vefat eden askerlerimizin sayısı 3'e çıktı. Tekrar ülkemize başsağlığı diliyorum. Salı günü de meclis üyemiz Sayın Ünal Çetinkaya'nın annesinin vefat haberini duyduk. Ünal Çetinkaya arkadaşımıza da yine başsağlığı diliyorum. Tüm yakınlarına da sabır diliyorum. Teşekkür ederim. İkinci maddemiz. Gündemin ikinci maddesiyle ilgili grup görüşlerini alayım.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, şahsım ve grubum adına hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Gündemimizin ikinci maddesi dahil, 30 dahil hepsi komisyonlardan oy birliğiyle gelmiştir. Toplu oylanmasını ve komisyon raporları doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Sayın Çetin.
Sayın Başkanım, Sayın Divan, Sayın Meclis Üyesi arkadaşlar, ben de başkanım vekilimizin dilekleri gibi harekatta vefat eden şehit askerlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Asker.
Yine meclis üyemiz Ünal Çetinkaya'nın annesinin vefatında üzüntüyle duyduk. Kendisine başsağlığı dileriz. Şehrimizin güzide kulüplerinden Antalya ve Alanya Spor'umuz çeyrek finalde, yarı finale yükseldiler. Dolayısıyla Türkiye Kupası finallerinde şehrimizden bir takımımızın kesinlikle temsil edeceği netlik kazanmış oldu. İki takımımıza da şehrimiz adına ben başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Şehrimiz adına da hayırlı olmasını dilerim. 2 ve 30 dahil gündem maddesinin komisyondan geldiği şekliyle AK Parti olarak kabulü uygundur.
Sayın Senirli.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Milliyetçi Hareket Partisi adına hepinizi Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli Hazirun, Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şehitlerimize Allah rahmet diliyorum. Türk milletine başsağlığı diliyorum. Ünal Çetinkaya meclis üyemizin de başsağlığı diliyorum. Vefat eden annesine Allah'tan rahmet diliyorum. Şehrimizin takımlarına da başarılar diliyorum. Alacağımız kararlarımızın Antalya'mıza hayırlı olmasını diliyor.
Arkadaşlarımın buyurduğu gibi 2 dahil, 30 dahil miydi?
Evet.
Uygundur.
Sayın Ertürk Yazar.
Sayın Divan, Sayın Belediye Başkanlarım, Belediye Meclis üyelerimiz, ben de hepinizi partim adına en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Sayın Yazar.
Şehitlerimize biz de grubumuz adına rahmet diliyoruz. Sayın Ünal Bey'in yakınının annesinin vefatından dolayı da kendisine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yine Antalya ve Alanya takımlarımızın başarısını canı gönülden kutluyoruz. Alacağımız kararlar Antalya'mıza ve milletimize hayırlı olsun diyoruz. 2 ve 30. maddeler uygundur.
Teşekkürler. Sayın Acar.
Değerli başkanım, sevgili meclis arkadaşlarım, kıymetli Hazirun. Öncelikle tabii vatanımızın başı sağ olsun. Pençe harekatında ölen şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Meclis üyemiz Sayın Ünal Çetinkaya ve ailesine başsağlığı diliyorum. Bölgemizin spor takımlarına başarılar diliyorum. Bizim için de uygundur başkanım. İçerisinden geldiği gibi.
Teşekkür ederim. Sayın Manavoğlu.
Evet. Sayın Başkanlarım, meclis üyelerim, memleketimizin başı sağ olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Meclis üyemiz Ünal Çetinkaya'nın annesine başsağlığı diliyorum. Takımlarımıza da başarılarından dolayı gururlandık. Başarılarının devamını diliyorum. Komisyon kararları uygundur.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gündemin 2 dahil 30 dahil sıralı tüm maddelerinin toplu oylanmasını ve komisyon raporu doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Buyurun.
Başkanım, oylar kimse yok.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 31. maddesi.
Komisyon raporuna katılıyoruz.
Sayın Çetin.
AK Parti grubu olarak komisyon raporuna katılmıyoruz.
Sayın Senirli.
Komisyon raporu uygundur.
Uygundur. Sayın Yazar.
Komisyon raporu uygundur.
Sayın Acar.
Başkanım, komisyon raporu uygundur.
Sayın Manavoğlu.
Uygundur başkanım.
Gündemin 31. maddesini komisyon raporu doğrultusunda oylarınıza sunuyorum.
Gündemimizin 31. maddesi komisyondan geldiği şekliyle ve oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündem maddelerimiz tamamlanmıştır.
Tamamlanmış.
Mart ayı meclisimiz eğer meclis tarafından da uygunsa 8 Mart 2021 Pazartesi saat 14'te yapılması hususunun görüşülmesi.
Evet arkadaşlar, Mart ayı meclisimizin 8 Mart 2021 günü saat 14'te yapılmasına karar veriyoruz. Bir itiraz olmadığını görüyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Görüşürüz başkanım.